Hakan'ın sesini duyduktan sonra daha gelmez o.
Aynen.
Batu yapma Batu.
Ha.
Batu. <laughs> Ulan Hakan ya. Aa geldi şu an.
Ya gelecek tabii oğlum.
Ay. Delaylı değil mi la bu?
He?
Delaylı değil mi 5-10 saniye?
Vallahi kendi ayarlıyor onu ya. Dur bakayım bir.
Delay var.
Düşük gecikmeliymiş.
Heh. Bakalım. Hemen linki atalım abi.
Sen şey aç bana.
Sohbete.
At bir de şeye girelim. Spike hücum mu? Neyse artık.
Tamam. Sohbete atamadım. Niye atamadım? Ulan bir gün Valo yayını yapacağımız aklıma gelmezdi ya.
Burada Mehmet'in ismini göremiyorum ben.
Sohbete attım linki. Evet.
Ne?
Sohbete attım linki.
Selam guys.
Aa,
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Samet abi sana gay dedi.
Al işte. Ya ben çıkıyorum İngilizceye bak ya.
Samet yine ruzları almışsın.
Ağzına sıçayım oğlum, yok böyle bir şey. Bir daha sizsiz girmeyeceğim ya, amına koyarım. Tövbe tövbe.
<laughs>
Oğlum adam şey istiyor, drop istiyor. Atmıyor, küsüyor, oyununu bırakıyor. Sıçarım, böyle oyun mu var lan? Biri keyfine göre takılıyor. Neyse böyle böyle öğreneceğiz, ne yapalım ya.
Hah.
Kimde grup?
Kesin bana kaymıştır gene.
Mehmet'te. <laughs> Dur dur sen.
Ha.
Bro YouTube'da canlı yayını açtı Hakan abimiz.
Aa,
Linki sohbete attım.
Ya. Bundan sonra YouTube'dayız.
Rezil olmayak diye YouTube'dan açtı. Twitch'ten açmadı. <laughs> Hakan abonen de var lan. Kaç paraya aldın? 28 aboneyi.
Kardeş ne parası? Gelen geldi işte.
<laughs>
Bedava.
ne yapacağız?
Ya Esmeralda dur şurada ben iki tane açık var ya onlar.
Yok mu ya tanıdığınız kimse gelsin?
Abi birini bulun bize böyle aktif olacak. Esmeralda ayda yılda bir gelir. Benim anladığım o. Birini bulun şöyle aktif.
Değil mi? Ya bir tane var da o da oynayamıyor ki anasını.
Öyle öyle.
Mehmet gibi biri zaten Esmeralda. Senin kuzen neyindi o?
Emin'in kardeşi o ya. Kuzenim yani.
Tamam işte.
Bizim birader yazayım bakayım bakayım.
Abi şu serverları ekleyin lan, bir Frankfurt var.
Kimde bu? İstanbul'a lan. Kimde?
Mehmet'te.
Grup. Aynen.
Bende mi grup?
Ata sen neye bindin ata?
Ay. Karşılaşmadan ayrıl. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun, ne kuruyorsun, derecesiz mi?
Yok mu gelen? He?
Yani benim bana oynayacak arkadaşım yok. Düşünmemişsinizdir öyle bir şey.
Ben düşündüm ya, niye olsun. Tarla sürerken belki bir valocu gelmiştir denk.
Harbiden neden olmasın yani?
Var bir kişi de o da şimdi yazmayayım. Yarın yazayım ona. Çok sövmekten banıyor her zaman.
Vay siktire de öyle. Bize de söver o.
Aynen. Kaptırıyor kendini. Hadi bir normal atalım madem ısınsın ısınalım azıcık. Yayın boşa bak su yakıyor. Şey yakıyor yayın hadi.
Mehmet'te.
Para yazıyordu.
He.
Evet.
Tamam tamam dur.
Aa,
Hadi ekleyin gidelim.
Şeye yazayım.
dur like de atalım.
Şu Onur'a yazayım bakayım gelir belki.
Hangi o şey alan mı? Reyzi alan mı?
Geçen akşam geldi ya.
Ha o çocuk.
Samet pek sevmemiş belli.
Yok lan korkup kaçtıydı ondan sonra. İnsan bir iyi akşamlar ben çıkıyorum falan der. <laughs> Çocuk direkt gitti. O çocuk değil mi lan? Aynen.
O.
Ya anlamadım. Discord'dan başkalarıyla konuşuyor. Oyun içinden bizle konuşmaya çalışıyor.
Aynen o. O beni bir tık beni de ayar etti o.
O çok garip. Anasını satayım. Ulan ya. Mehmet hadi başla. Dur lan bu kim lan? Dur şunu yazayım bir.
Ne?
Neyse hadi rekabet şey derecesiz başlıyorum. Grup hazır değil diyor.
Oğlum poligona girdim. Şunu mu düşündünüz?
Dur ben 3 kişi açık onların hepsine yazıyorum.
İyi ben de yazayım bari. Şey gireyim bari poligona. Aa benim bir arkadaş var da büyük ihtimal gelmez. Bayağı yüksek elo'da oynuyordu.
Abi bu oyunu iyi oynayan adamları çağırmıyor.
Samet gibi olanları çağırın.
Şu anlık çağırmayın oğlum. Şu anlık çağırmayın. Azıcık düzelek ondan sonra.
Hadi siz ikiniz niye oyunda gösteriyor bu şey poligonda mısınız?
Poligonda.
Evet.
He,
Çıkıyorum şimdi tamam.
çıkalım mı?
Dur ben alayına yazdım bakayım ne olacak. Stepsiz isimlere bak oğlum ben bunları ne ara ekledim ya.
Hadi çıkıyorum hadi.
İşte oyun güzel mi Atomik?
Bilmiyorum ya. Pek seven olmamış oyunu. Ben bir girişe baktım sonra çıktım. Yorumlara falan bakayım dedim de.
Ortamı biraz garip.
Ya birader ışıklar seni nasıl rahatsız ediyor ya?
Çok ışık rahatsız eder.
Harbi senden var ya.
Ortam değil de oyunun aksiyonunu falan çok beğenen olmamış. Az aksiyon varmış herhalde. Bir de seslendirmeler kötüymüş lan.
Ha seslendirmeye evet.
Başlıyorum.
Onu da okudum ben de. Ne olur başla artık.
Bizim oyun yarın çıkıyor değil mi?
Hala. Gece çıkabilir belki, bilmiyorum.
Hmm.
Karşılaşma bulundu.
400 lira, 400 lira diyen var.
Gece çıkar belki ya.
Bilmiyorum ama.
Olabilir. Dün Real Madrid bana kazandırdı ya. Ben direkt alırım.
O maç kaç kaç bitti ya? En son 2-2 idi.
Vay.
5 gibi dedi ya.
5-2 bitti oğlum. Lan iki takıma handikap verdim.
Bil ki ben hem şeytan hem
Keşke 100 lira atsaydım ya.
Vay Hakan abi.
Kaptırmam.
Ben alacaktım onu, Samet abiye can atmayacaktım.
<laughs> Al işte.
Ben de atmayacağım zaten.
Hakan. Sen atamıyorsun ki zaten. Ölüyorsun hemen. <laughs> Şimdi şey.
Ya bırak.
Kim? Hangi harita? Ay lanet harita.
Nasıl bu ekibe gider mi?
Hangi harita geldi? Fracture. Aa,
Bu derecesiz değil mi lan?
aynen.
Evet. O yüzden Raze aldım.
Ben de birim alayım bir. Kontrol abi aramızda ABD'den katılan biri misin? Tamam. 50 kere kim dedi ya? Ne dedi ya? Karşı taraf seçmiyor. Geçmiş olsun.
Haritayı mı beğenmediler acaba?
Olabilir.
Ya da seçip bıraktılar. Tuvalete gittiler. Bir kişi kaldı. Seçmedi.
Seçmese atardı şimdi ya, değil mi?
Seçti, seçti, seçti.
İyi hadi bakalım. Hadi ilk elin günahı olmaz diyerek.
Ulan ne güzel maç 2-2 idi. Sana dedim tamam dedim bu maçı alırız. 5-2 yenmişiz ya.
Kim o?
Hakan abi kör olmaya hazır mısın?
Ne aldın sen?
Liverpool'lu musun oğlum sen?
Yok lan.
Kay.
Eyvah eyvah.
Dedim iddia bir dedim olur dedim. İddia oynayacaktım
Abi,
Liverpool'a mı oynadın?
iddia oynamak. Oyun, şey o yapıyorduk ya biz. Para yatırmadan kaydediyorduk ya.
Brimstone senin kolundaki alet Kingdom'ın sistemine erişebilir.
Ben oynadım direkt ya.
Ya.
İki tane kupon oynadım hatta. Birinde direkt verdim. Diğerinde de handikap oynadım bunlara.
Tek maç mı yaptın?
İkişerli oynadım.
Aa,
Napoli handikap, Real Madrid handikap. Bir de maç sonucu iki verdim ikisine de.
aa, bugün
400-500 aldık da keşke daha fazla alsaydık.
Yok.
Saat buzu nereye atıyorum ya? Buraya mı atayım?
Burada mu? Aa buraya.
Burası.
Ben sumo nereye atayım lan?
Şu kapının oraya at bence.
Yok yok.
Hakan abinin kafasına.
Çanağa atıyorum diyeceğim de.
Halatın olduğu yere.
Bizim adam AFK zaten.
Etme.
Ha.
Bariyer kuruldu.
Bu taraf yok.
Burası.
Burası da yok.
Burası burası.
Geliyorum.
Geleyim mi ben, kalayım mı?
Duman atıyorum. Kuvvet işareti kur. Dolduruyorum.
Hadi be, arkadan geldi arkadan.
Bomba dostum yolda.
Sky orada, Sky orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eh be.
Hakan'ın oradan gelmeleri kötü oldu.
Ya tam da oraya gidiyordum ben de.
Hazırız.
Bu sefer. Hakan. Demek ki alt koridoru kullandılar ha. Neyse.
Hakan abi duvara atıyor musun oraya?
Hı hı. İster misin, atayım mı?
Tam doğru.
At at.
Duvar kuruldu.
Duman indi.
Oraya duman attım ben.
Hakan abi bakma.
Dur dur dur.
Görüldü. Dibine.
Yok edildi.
Helalsin.
Ay 30 vurdum Hakan.
Bir kişi daha var.
Jet arkandan geliyor.
Uyusun da büyüsün.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Burada.
Spike B'de.
O Jet ne yapıyor lan öyle? Nereye uçtu ama?
İnat ettiler ama hepsini tütsüleyeceğim.
Manyak kendisi vuramadı.
<laughs> Jet benim şeyden kaçtı oğlum, araçtan.
Duvara girdi ya.
Ah.
Öldün mü?
Vallahi bıçakla gidiyor. Bıçakla gidiyordum.
Bir düşman kaldı.
Orada mı?
Burada görünürde kimse yok. Dur. Bakayım.
Ultim hazır.
Jet.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
B B.
Ya.
Nerede acaba? Lan? İpne ya. Bomba. Hakan da koşuyor hala <laughs> bombaya.
Kardeş biz kafa atarız bu onlara.
Ultim hazır. Aa,
Kardeş sen bombaları niye seviyorsun bu kadar ya?
bir takdiri hak ettik.
Ne güzel vandalım vardı ya.
Söyle iste iste.
Bir yardımcı olun hadi.
Adamsın.
Abi multi Hakan pardon Hakan geçirdim biraz ama kusura bakma özür dilerim.
Ne alıştık.
<laughs> Ya dur dur, dur orada ne yapayım?
Helal.
Bariyer kuruldu.
Yine orası.
Çekilin yolumdan.
Ha şöyle ya.
Dolaşır mı acaba bunlar gene ya?
Ben Jonathan lan.
Neredesin?
Şahin uçtu.
Geliyor burada.
Yok oğlum burada kimse daha. Bir kişi vardı.
Burada burada. Ya püh, aman. Canım azdı ya.
Hadi biraz hareket.
Çanta yolda.
Reyna indi.
Eh be.
Kaçıyorduk.
Dolduruyorum.
İpe bindi lavuk.
O jet nerede ya?
Bir düşman kaldı.
Başka?
Ve bir yerde bomba kurmaya gitmiştir.
Ben geri gidiyorum.
Son 30
Hadi be,
Ahmet
saniye.
orada pusmuş ya. İpin orada. Öf, Savaş hiç söylemiyor ya.
Görmedim ki. Vallahi görmedim.
Spike yerleştirildi.
Hop yukarı. Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
salak.
<laughs>
Ya.
Kötüleri vuruyoruz. Alın size taktik.
Bu sefer sumo nereye atacağım biliyor musun?